Direkt telefonda anlatayım. Şimdi tamam, verecek olduğumuz e, preparat böyle şırınga şeklinde, içerisinde sıvı. E, isimleri Tüy ve Gece. E, evleri ağır hasar almış. Tabii onlar da güvendiği bir yer olarak buraya bıraktılar. Kendilerine yeni bir hayat kuruncaya kadar bizle beraberler. Daha sonrasında evlerine tekrar gidecekler. O kalan kedisi şu şişman olan. Bunun kedileri zaten hep şişman. O da Tefo ismi. Yine evi ağır hasarlı. O da bir süre bizimle beraber. Tabii Süheyla Hanım bir bacağı ampute ya da bir gözü olmayan, genelde o kedilere ev sahipliği yapıyordu. elliye yakın kedisi vardı. Ee, kedimiz geldiğinde hamileydi. Burada doğum yaptı. Şu an dört tane yavrumuz var. Genel durumları gayet iyi. Sağlıkları iyi. O da buradan çıkıp tekrar kendi yuvasına gideceği günü bekliyor. Kuyruğu ne yazık ki enkaz altında ezildi. Kuyruğu ampute oldu.
Hocam. Bozma hocam.
Biliyorum, biliyorum. Bak, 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 bak. Tamam. Yok bir şey. Bak. Bunlar artık son kalan, ee, neredeyse onda biri kaldı. Tabii beklemediğimiz bir olay yaşandı. Ee, ne yazık ki Süheyla Hanım'ı kaybettik. Tabii Süheyla Hanım'ın elliye yakın kedisi vardı. Tabii bu kedilerin bir kısmı enkazdan çıkartılıp en yakın klinik olarak buraya getirildi. Birçoğunun tedavisi tamamlandı. Şu an taburcu edildi. Güzel yerlere sahiplendirildi. Bir kısmı eşi tarafından sahiplenildi. Tekrar bakımı devam edildi. Şu an elimizde Süheyla Hanım'ın bir tane kedisi kaldı. Umarım ona da güzel bir yuva bulacağız. Onu da göndereceğiz. Gel kare iki damla. Süheyla Hanım hayvanları çok severdi ve özellikle yani takdir ettiğim yönü şuydu. Ee, hani birçok insanın uzak kaldığı, işte bir bacağı ampute, bir gözü görmeyen, ya mutlaka bir sıkıntısı olan kediye ev sahipliği yapardı. Onlara e, yuva olmuştu. Onların bakımlarını yapardı, tedavilerini yapardı. Kendisi bunlar için çok emek harcardı.
Engelli galiba değil mi?
Ee, bunda yok diğerleri. Kedilerin bir kısmı tabii kendi evinde, bir kısmı da en altta dükkanda kaldığını biliyoruz. Ee, o şekilde onlara da yuva olmuştu yine. Ee, tabii bilmediğimiz birçok hayvan elinden gelip geçiyordu. Yani baktıkları haricinde tedavisini yapmak için aldığı hayvanlar da vardı. Ee, onların da yine tüm tedavilerini, barınmalarını, yemelerini hepsini sağlardı. Bunlardan tabii on tanesi bize ulaştı. Diğerleri e, belediyenin E, kliniklerine ya da diğer... Eşi tabii ki çok üzgün. O durumda konuşmak için tabii biz de çok zorlamadık. Yani ne gerekiyorsa biz elimizden gelen yardımı yapacağımızı söyledik. İki tane kedisi onun için e, ondan hatıra olarak kendi alacağını söyledi. Onları aldı. E, bir de hani onun ismini yaşatmak için bir kedi barınağı yapma planı olduğunu söyledi. Bizimle paylaştı. Yine depremden çıkan Ares, Fıstık, onlar da burada tedavi gördüler. Tabii bu dönemde görmüş olduk ki İzmirli hayvansever e, dostlarımızın da ilgi alakaları, duyarlılığı gerçekten çok çok fazla. Onlara bir kez daha buradan çok çok teşekkür ederiz duyarlılıkları için.
Evet, İzmir'de meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki depremde Rıza Bey Apartmanı enkazından çıkartılan ve Süheyla Erdönmez'e ait olan kedilerin tedavileri tamamlandı. Onlar artık yeni evlerine kavuştular. Onlardan sadece bir tanesi yeni sahibine kavuşmayı bekliyor.